bir Eylül Dünya Barış Günü nedeniyle düzenlenen etkinlik, Tarsus Belediye Başkanı Haluk Bozdoğan'ın Yenice Mahallesi Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan Atatürk anıtına çelenk sunmasıyla başladı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından barışın simgesi beyaz güvercinler, protokol üyeleri tarafından özgürce kanat çırpmaları için gökyüzüne salındı.
Buyurun efendim, atabilirsiniz.
İlk olarak konuşan Yenice Mahallesi Muhtarı Ali Sırdaş, etkinliğin gerçekleştirilmesinde emeği geçenlere teşekkür ederek bir Eylül Dünya Barış Günü'nü kutladı.
Ne yeşil bir zeytin dalı gibi baharlık, ne de bir güvercin kanadı gibi hafiftir barış. Bir bebeğin gülüşü gibi aydınlık, aşk kadar güçlüdür barış. bir Eylül Dünya Barış Günümüz kutlu olsun.
Tarsus Belediye Başkanı Haluk Bozdoğan ise yaptığı konuşmada, paylaşmanın, dayanışmanın, dostluğun ve barışın önemini herkese daha yüksek bir sesle anlatmak zorundayız dedi.
Şu an sadece tek bir şeye ihtiyacımız var. Paylaşmanın, dayanışmanın, dostluğun ve barışın önemini herkese ama herkese daha yüksek bir sesle anlatmak zorundayız. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin özellikle idealler uğruna çalışan, bunun için savaş veren o insanlar sadece barış için bu savaşı verdiler.
Konuşmaların ardından katılımcılar kortej halinde ellerinde Türk bayraklarıyla bando takımının çaldığı marşlar eşliğinde İnönü Churchill Parkı'na kadar barış yürüyüşü gerçekleştirdi. Protokol üyeleri otuz Ocak bin dokuz yüz kırk üçte dönemin Cumhurbaşkanı İsmet İnönü ile İngiltere Başbakanı Winston Churchill'ın İkinci Dünya Savaşı sırasında gizli görüşme yaptığı beyaz vagonu gezdi. Tarsus Belediye Başkanı Haluk Bozdoğan, vagonda bulunan anı defterine yazdığı mesajda, bize zaferleri yaşatıp barışı hakim kılan ve bunu sonsuzluğa kadar egemen kılan, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, İsmet İnönü ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehit ve gazilerimize minnettarız. Cumhuriyet'in idealler ordusu, sağ olun var olun, Dünya Barış Günü kutlu olsun ifadelerine yer verdi.
Cumhuriyet'in idealler ordusu sağ olun, var olun. Dünya Barış Günü kutlu olsun.